Kartallar mağlup ettiler iki bir.
Erol Alan bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
Cimbomlar önde bir sıfır galip.
Tamam Aysel abla, tanıştın say.
Tanışmamızın şerefine.
Şerefe ama şey, futbolcular içki içer mi?
Hem de nasıl sonuna kadar.
Öyleyse ben de futbolcuyum, ben de içerim.
Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, ü mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdim.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam altmış sekiz bin lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Ee, sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar, ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>
Alo, buyurun.
Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor?
E, gelmedi ki arasın. Aysel adında bir hanım da üç kere aramıştır.
Ne? Aysel mi?
Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı.
Affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim.
Kocanın çalışı mı?
Hayır sevgilim, bir dakika. Hayrola?
Sait?
Oo, sevgili nişanlım, nasılsın?
Hmm. Ne arıyorsun burada?
Ben mi? Şey, sahi ne arıyorum ben?
Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın?
Ay bana mı?
Yok, aynadaki resmine! Ne? Sana! Sana gösteririm ben sana! Terbiyesiz kadın seni!
Sayın seyirciler, burası İspanyol Aysel Spor Sarayı. Karşınızda Sait Güvenç. Kerkene Sevim güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor. Eziyor. Bayağı iyi eziyor. Beklenmedik bir sürpriz. İspanyol Aysel kol bastığıyla döndü. Kerkene Sevim'i altına aldı. Altında. Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor. Tartıyor. Tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyol'un kıçı müthiş. Bir yiyen pişman bir yemeye. Allah Allah! Güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten.
Eşek! Eşşoğlu eşek!
Terbiyesiz bir takım laflar duyuyorum.
Al bakalım!
Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevim'in sağı müthişti. Bir tane de Aysel'den karşılıklı vuruyorlar. Evet. Allah! Gırtlak gırtlağa geldiler. Karaciğerini yokladı. Sayın seyirciler, durum kötü. Bu iş karakolda biter. Evet. Aa! Boksta yeni kurallar. Biraz tuhaf ama karı karıyı ısırıyor ya. Isıra dursun ya. Ben de antrenmana gidiyorum.
Sait! Saitçim, şekerim ben geldim.
Hocam biraz cross yapayım mı?
Başla!
E, Sait, dur bir dakika. E, bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Saitçim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum. Bir daha ne deplasmana giderim, ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Sait. Ay, of! Sait! Ay, Sait! Bir şey söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var.
Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum.
Sait!